Örsüm, çekicim ve metallerim. Şekillendi bu alemde gönlü didarım. Meftunum, olmaz ki başka bir mekanım. Bu ben değil, lütfudur bana, lütfu kerimin.
Evet.
Bunun arkasında altmış yıllık bir çalışma var. Ama altı yaşımda e, elimden tuttular, bakırcılık e, arastasına götürdüler beni. O zaman babamın da kısa süre bir bakırcılığı vardı. O nedenle götürülmüştüm. Çekiç sesleriyle böyle bir kazanın içerisinde uyuduğumu ninni e, dinler gibi ve yine çekiç sesleriyle de uyandığımı hatırlıyorum. Sonrasında ilkokulu, arkasından sanat okulu, daha sonra da teknik öğretmen okulu benim e, metalle olan çalışmalarımı e, o noktalara, o e, çalışmalara yönlendirdi. E, önce duvar süsleriyle başladım fakat onların geçici olacağını düşünerek zengin Anadolu kültürümüzün daha kalıcı olacağını düşündüm ve çalışmalarımı o duvar süslerinden e, kültürel değerlerimizin, e, kaybolan kültürel değerlerimizin tanıtılması noktasına taşıdım. Ve bugüne kadar da seksene yakın bir e, eserim oldu. Bunlar içerisinde de yani tüm çalışmalarımın e, taçlandırdığı e, bir eser olarak da Edirne Selimiye Camisi'nin maketini söyleyebiliriz. Yurt içerisinde kırk üç sergiye katıldım. Yurt dışında da altı e, sergiye katıldım. Onlardan bir tanesi de yarışmaydı. bin dokuz yüz doksan altı yılında Fransa'da beş ülkeden kırk bir sanatçının yüz yirmi eserle katıldığı yarışmaya katıldım. Ama bunların içerisinde Selimiye yoktu. E, sekiz eserle katıldım. Halk oylamasında birincilik, jüri tarafından da birincilikle, birincilik madalyasıyla iki dalda birincilik aldı. Türkiye adına tabii ki katıldım ben. Şimdi bu çocuk yaşta bende zaten e, şiire karşı büyük sevgim vardı. Artı edebiyata karşı resim çizme şeyim vardı, yeteneğim vardı. E, bir teknik öğretmen eğitimini aldıktan sonra o e, çizimler e, teknik olarak da daha bir boyut kazandı. O yüzden çocukluktan başlayan bir çalışma ama sürekli araştırıyor, araştırdığım çalışmalar bunlar. E, Ve o şekilde yurt içi ve yurt dışı amacım da zaten kendi kaybolan değerlerimizi hem ulusal e, boyutta hem de uluslararası boyutta tanıtma çabası içerisinde oldum. Ve bugün bugüne kadar bütün bu çalışmalarım da e, büyük ölçüde değer kazandı. Onun öncesinde zaten on beş gün öncesinden bakanlıktan aradılar. Sizi e, Yaşayan İnsan Ödülü e, alma, almak üzere e, Cumhurbaşkanlığımıza isminiz verildi. Şu tarihte e, ödül töreni yapılacak diye bilgilendirdiler. Tabii orada Sayın Cumhurbaşkanımız da açıklama yaptı. Sadece ekranda söylenen değil, onun ağzından da, yani bu çok anlamlıydı. Ben de bu sanatçılarımızı kendi e, diliyle o, e, anlatmış e, olması bizi son derece bahtiyar etti. O çok önemliydi. Bu ödül taşrada yaşayan ancak e, kendisini Özde Çorum, genelde Türkiye'nin hizmetine adamış, kaybolmaya yüz tutmuş değerlerimizin yaşatılması ve dünyaya tanıtılması noktasındaki çabasının Cumhurbaşkanımız tarafından, devletimizin en üst noktasındaki Cumhurbaşkanımız tarafından e, tespit edilip ödüllendirilmesi, yani hizmetimizin taçlandırılmasıdır. Hayatımda alabileceğim en büyük ödül. Bundan sonra bu yapmış olduğumuz seksene yakın eserin, ki bunlar içerisinde de Behruz Çinici Bey'in bir tarihte evimize teşrif ettiği zaman ifade ettiği gibi Selimiye Camii için söylemişti. Sanıyorum dünyada tek, ülkemiz için de onur kaynağı dediği ve altı yılda tamamladığım, tamamen çekiçle döverek şekillendirdiğim bir bölü yüz ölçekli Selimiye maketi de bu eserler içerisinde. Bundan sonraki hedefim de e, bu eserlerin bir müze noktasında değerlendirilmesi ve gelecek kuşaklara e, o şekilde aktarılması, yani kurumsal bir mekanda değerlendirilmesi. Şu anda atölye çalışmalarım ve eve taşınmamız nedeniyle e, bizzat uygulama çalışmalarım yok. Fakat genç içerisinde, kentimiz içerisinde projelerimiz var. Yani yitik bir mimari şeyin, e, kültürün yeniden canlandırılması adı altında şu anda böyle bir çalışmalarımız var. E, şimdi aslında bu çalışmaların ben yıllarca, on üç yıl Meslek Yüksekokulu'nda Güzel Sanatlar dersi verdim.
Ee, okulda ilk başladığım zamandan bugüne kadar hep şunu söyledim. Bu çalışmaların bizlerle gitmemesi, gelecek kuşaklara da aktarılması için bunun akademik bir ortamda, ortamda bir bölüm olarak açılması ve gençlere kendi değerlerine sahip çıkmasında çok önemli bu sanatın anlatılması, bunun teknolojisinin verilmesi, bunun hem e, sınıfta ders olarak hem de atölyede uygulamalı olarak bunun bir bölüm olarak yaşatılmasını çok söyledim. Ancak bu konuda başaramadım. Başaramadığım tek şey varsa o da bu. Örsüm, çekicim ve metallerim. Şekillendi bu alemde gönlü didarım. Meftunum, olmaz ki başka bir mekanım. Bu ben değil, lütfudur bana, lütfu kerimin.